Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Arkadaşlar, Şifalı Tasarımlar ismiyle beni Instagram'da da bulabilirsiniz. Bugün bu hayvan figürlü battaniyemin videosunu çekmeye başlıyorum. Şöyle göstereyim ben size. Diğer figürleri de göstereyim arkadaşlar, tamamını açayım. Ölçüsü 90'a 90 benim battaniyemin. Şöyle astarı dışında tamamı el örgüsüdür. Bakın. Figürleri gösteriyorum. Çok karışık durmasın diye bir kare boş bir kare figür yaptık. Şöyle. Bakın. Şurada koalamız, arımız, balık, salyangoz, civciv, yengeç, ne ararsanız var arkadaşlar. Panda. Arkası böyle astarlı, yumuşacık bir astar diktik biz. Tamamen el emeğidir arkadaşlar. Şimdi bu ördüklerimin videosunu çekeceğim. Hep birlikte inşallah. Bundan çok güzel fikirler geldi bana. Yelek örebilirsin dediler, kırlent örebilirsin dediler. Ben hepsine çok heyecanlandım. Hepsini deneyeceğim inşallah. Şimdi siz de eğer örmek isterseniz ben kısaca iplerimi söyleyeyim. Genelde şu alt tabanlarda Nako pırlanta kullandım. Nako pırlantanın biraz daha tok bir duruşu var arkadaşlar diğer koton iplere göre. Zaten akrilik karışımı var içinde. O daha tok duruyor diye alt kısımlarda Nako pırlanta kullandım. Üst kısımlarda ise koton amigurumi ipleri kullandım genelde. Onlar daha muntazam duruyor bu tip şekillerde diye şöyle göstereyim. Amigurumi ipleri kullandım. Tamamını bitirdikten sonra ütü buharı verdik arkadaşlar. Bu kadar pürüzsüz durmasının sebebi bu. Üstüne bir havlu ya da bir nevresim gibi bir şey koyup, yani direkt kesinlikle ütüyle temas ettirmeden çok düşük bir ısıda ütü buharı verdik. O yüzden de bu kadar parlak ve yumuşak duruyor. Eğer siz de hazırsanız başlayalım videomuza. Arkadaşlar ilk önce hiç bilmeyenler için şu alt taban kısmının nasıl yapıldığını göstereceğim. Diğer figürlerin çekimini video video, bölüm bölüm her birini anlatacağım. İlk önce bu videomuzda alt taban kısmının nasıl yapıldığını göstereceğiz. Dediğim gibi elinizde başka ip yoksa tabii ki koton iplerle de olur. Ben biraz daha tok dursun diye amigurumi nako pırlanta iplerimi kullanacağım. Şöyle iki tane ipim vardı. Bunlarla başlayacağım arkadaşlar. 2 veya 3 numara, 2,5 numara tığ kullanabilirsiniz. Elinizin sıkılığına göre değişir. Ben 2 numarayla öreceğim.
Arkadaşlar ilk önce sihirli halka ile başlayacağız. Ben şimdi tabanını, orta kısmını bu mor renkle yapacağım. Üst kısmını da pembe yapacağım. Arkadaşlar sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkayı hiç bilmeyenler için her seferinde yeniden anlatıyorum ben. Şu şekilde baş parmağıma ipimi doladım. Orta parmağıma ipimi doluyorum ve buradan tutuyorum arkadaşlar. Bakın ipin ucunu diğer iki parmağımla tutuyorum. Öndeki ipin altından tığımı sokuyorum. Arkadaki ipi bu tarafa çekiyorum. Şöyle bir tane zincir. Bu model için geçerli. 2, 3 tane zincir çektim. Şimdi başını doluyorum. Bakın hala ipimi bırakmadım. Başını doluyorum. Altından geçiyorum. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanımı geniş tutuyorum. Bakın hala tam olarak halkamı çekmedim. Arkadaşlar modelin yüksek durması için ikili trabzanlarınızın yüksek yüksek olması lazım. Eğer ben çok uzatamıyorum derseniz üçlü trabzan da yapabilirsiniz. Bakın şimdi ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Bu ilk başladığım bir olarak sayıyorum. Şimdi bu birincisiydi. Bu da ikincisi oldu. İçine 16 tane ikili trabzan yapacağım. Bakın hala ilmeğim açık. Önce trabzanlarımızı bitirelim. Arkadaşlar şimdi içine 15 tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın şimdi neden 16 değil de 15 göstereceğim. 15 tane sık iğnemi yaptım. İkili trabzanımı yaptım. Şöyle çekiyorum ipimi. Burayı iyice küçültüyorum ortadaki deliği. Şimdi en baştaki trabzanın tepesine tığımı sokup karşıdaki ipi alıp bu tarafa geçiriyorum arkadaşlar. Buna ilmek kaydırma yöntemi deniyor. Bu şekilde şimdi ilmeklerimizi sayarsak 2, bu başaklarımızı sayacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane başağım olmuş oldu. Çünkü bir tanesine ilmeğimizi kaydırdık. Şimdi yine 3 tane zincir çekiyorum. Hepsine çift batacağım arkadaşlar. Bütün trabzanlarımın tepesine çift batacağım. Şimdi burada bir tane zincirimizi sayacağım için buna bir tane battım. Hiç zincir çekmeden yandakine geçiyorum. Yine ikili trabzan 1, aynı deliğin içine iki tane trabzan yaptım. Yine başını doladım, yana geçtim. Aynı deliğin içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar aynı deliğin içine ikişer tane ikili trabzan yapalım. Toplamda aşağıya 16 tane yaptık. 16 çarpı 2 32 tane trabzanımız olacak. En sona gelene kadar örelim. En sonunda yine göstereceğim.
Arkadaşlar en sona kadar geldim. Şurası en sona kadar geldim. En son bir tane ilmeğim var. Zincirimin tam altındaki ilmek gördüğünüz gibi. Başını doluyorum. O ilmeğe de yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada ilmek kaydırmamızı yine yapacağız ama zincirimizin üstüne değil arkadaşlar. Zincirimizin tam yanındaki trabzan, ilk yaptığımız trabzanın tepesine batıp bir tane ilmek kaydırma yapacağız. Böylelikle başaklarımızı saydığımızda 32 tane başağımız olacak. Şunları sayalım. İpimizin içinden geçtiği de dahil 32 tane başağımız olması lazım. Şimdi yine 3 tane zincir çekiyorum. Yine tam dibindekine batıyorum arkadaşlar. İkili trabzan yapıyorum. Yine burayı 2 sayacağız arkadaşlar. Burayı 2 tane trabzan sayacağız. Sonrasında bir tane tek yapıyorum. Yanındakine yine çift batıyorum. Bakın 1, 2. Yanındakine bir tek, bir yanındakine bir çift. En başta 2 tane trabzan yaptık. Sonra 1, sonra 2, sonra 1, sonra 2. Yani bir çift, bir tek, bir çift, bir tek olarak ilerliyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bir çift, bir tek olarak ikili trabzan yapalım. Arkadaşlar benim sıram bitti. En sonuna geldim. Yine orayı da göstermek istiyorum. Bir çift bir tek yaparak geldim. En sonuncusuna da bakın şu aradaki ilmek kaydırma yaptığım boşluk. Oraya da bir tane tek yapıyorum. Böylelikle 48 tane başağım olmuş oldu. Zincirle birlikte sayıyorum. Zincirin en üstüyle birlikte 48 tane başağım oldu. Şimdi yine ne yapıyorum? Zincirime değil en baştaki trabzanımın üstüne tığımı sokuyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle bu tarafa çekiyorum arkadaşlar. Böylelikle 3 sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi dileyenler bu renkle devam edebilirler. O renk figürler, yani onu mesela şöyle göstereyim. Örneğin şu inek figürünü yapacağım. Bu figür için herhangi bir göbeğe ihtiyacım yok. Ya da işte koala için herhangi bir göbeğe ihtiyacım yok ama civciv için sarı örülmüş bir göbeğe ihtiyacım var. O yüzden ben şimdi morla ne yapabilirim ona bakacağım. Bakın aslan içinde turuncuyla örülmüş bir göbek iyi olurdu ama ben göbeksiz yaptım bunu ayrıyeten. Bunu da yapabilirim. Eğer altına göbek kullanmayacaksanız, boşluk yapacaksanız tamamını bu renkten yapabilirsiniz. Ama derseniz ki ben öyle bir motif kullanacağım, o zaman o renge uygun olan bir göbek yapabilirsiniz. Şimdi ben diğer rengime geçeceğim arkadaşlar.
Bu ipimi burada kopartıyorum. Diğerini içine saklayacağım için arkadaşlar şöyle biraz uzunca bir ip kesip şu şekilde çekmemiz yeterli olur. Çünkü saklayarak götüreceğim. Herhangi bir zincir kabalığı olmasına gerek yok ama isteyenler bir zincir çekip sabitleyebilir. Arkadaşlar şimdi üstteki ipimizi herhangi bir yerden, şöyle yakın bir yerden takıyorum. Şöyle biraz arkasını uzun bırakıyorum. Burada 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincir çektikten sonra başını doluyorum. Tabi ipini değiştirmeyenler bunu ipiyle kaldığı yerden devam etsinler. Aynı renk yapacaklar ise ipi değiştirmeden aynı tarifi uygulasınlar. 3 tane zincir çektim. Yanındakine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Yani hepsini tek seferde aldım. Sonra başını dolamadan 9 tane sık iğne örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, şu ipleri de içinden götüreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sık iğne ördüm. Şimdi başını doluyorum. Bir tane tekli trabzan yapıyorum. Elinizi çok sıkı sıkı örmeyin arkadaşlar. Eğer eliniz sıkıysa iki değil bir büyüğüyle örün. Bir tane tekli trabzanımı yaptım. Yine başını doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Aynı deliğin içine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde bir köşe yaptım arkadaşlar. Şimdi yine başını doladım. Tam yanına bir tekli trabzan. Hepsini bir çektim yani. Sonra yine 9 tane sık iğne. 1, 2. Burada maksat köşeleri oluşturmak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sık iğne yaptım. Yine başını doluyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekip aynı deliğin içine yine ikili trabzan yapıyorum. Yine aynı burada uyguladığımı sona kadar uygulayacağım.
Sona kadar geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 9 tane sık iğnemi yaptım. Bir tane tekli trabzanımı yapıyorum. Başını doluyorum. Şuraya 3 zincir çekmiştik ya. Aynı deliğin içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine 2 tane zincir çekip karşıdaki 3 zincirimizin tepesindeki trabzana şöyle batıyorum ve ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Böylece yuvarlak başladığımız motifimiz kare haline gelmiş oldu arkadaşlar. Yine buradan 3 tane zincirimizi çekerek örgümüze devam edelim. Şimdi arkadaşlar artık burada yani çok detaylı birebir saymanıza gerek yok. Sadece deliklerimizin içinden arttırma yapacağız. 3 tane zincirimi çekmiştim. Başını doluyorum. Deliğimin yani boşluğun içine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Ondan sonrasında diğer köşeye gidene kadar her birinin içine, her bir trabzanın tepesine ikili trabzan yapacağım. Artık bu içlerde hani çok bir eksik bir fazla diye kendinizi yıpratmanıza gerek yok. Sıra sonuna kadar bakın gidiyorum. Sıra sonuna kadar geldim. En baştaki trabzanıma da onu batmışım. Tamam, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi başını doluyorum. Boşluğumun içine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğun içine 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında yine karşıya gidene kadar tüm sık iğnelerin tepesine birer tane trabzan yaparak köşemize kadar gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar en son sırama geldim. Şöyle yine içine iki tane, boşluğun içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Karşıya zincirimin tepesine batıyorum.
İlmek kaydırma yöntemiyle. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şimdi altta 2 tane vardı ya arkadaşlar, içinde 2, yani zincirle birlikte 2 oldu ya, burada da 3 olacak. Bakın ikili trabzanımı yaptım bir tane. Bir tane daha yapıyorum. Boşluğun içine yapıyorum arkadaşlar. Şu boşluğun içine yapıyorum. Şimdi yine hiç arttırma, eksiltme yapmadan dümdüz ikili trabzanlarımın tepesini örüyorum. Köşeye kadar gelelim. Köşeye kadar geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle yine boşluğun içine bu sefer 3 tane ikili trabzan, 2 tane zincir çekiyorum. Yine boşluğun içine karşı tarafa da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın üçer tane ikili trabzanım oldu. Şimdi yine sıra sonuna kadar bu şekilde örelim arkadaşlar. Buraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sonuna geldim. Yine aynı boşluğun içine 3 tane ikili trabzanımızı yapalım. Yine 2 tane zincir çekip karşı tarafa ilmek kaydırma yöntemiyle geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi motifimizin temeli bu. Yalnız battaniye yaparken birleştirmek için hangi renk ile birleştireceksem, hangi renkte kullanacaksam onu etrafına geçeceğim. Onu bu halinden sonra da yapabilirsiniz. Birleştirmeye karar verdikten sonra hangi rengi kullanacağınıza karar verdikten sonra da yapabilirsiniz. Ben yine o kısmını da göstereyim. Siz ne zaman kullanmak isterseniz kullanın arkadaşlar. Bunda ipi koparmanıza gerek yok. Hemen şöyle gösteriyorum. Bakın. Şu en son ilmek kaydırmamı geri alıyorum. Tığımı sokuyorum. Arkadan hangi renkle yapacaksanız birleştirmeyi o ipi alıp buraya geçiriyorum. Arkadan pembe ipimi biraz gerdirdim. Bakın. Şuradan yine zincirimi çekiyorum. Burada zincirimi çektim. Şimdi arkadaşlar hemen yanından devam ediyorum. Şu iplerimi de içine saklayarak yanından ikili trabzana devam ediyorum. Bir süre sonra pembe ipimi koparacağım tabii.
Yine beyaz ipim de nako pırlanta. Şu pembeyi şuradan artık koparayım. Beyaz ipimle içine saklayarak köşeye kadar devam edelim arkadaşlar. Şimdi köşeye geldim. Köşemize iki tane boşluğun ortasına iki tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Yine iki tane zincir çekiyorum. Başını dolayıp aynı boşluğun içine yine ikili trabzan yapıyorum. 2 adet. Bakın. Sonra da yine örmeye devam ediyorum. Bütün köşeleri ve kenarları bu şekilde örüp en sona kadar gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben en sona kadar geldim. Gördüğünüz gibi. Şimdi boşluğumun içine yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıp, şimdi burada zincir yapmıştık ya, o yüzden bir tane ikili trabzan yapıp şu şekilde birleştiriyorum arkadaşlar. Böylelikle boşluklarımın içinde de ikişer tane trabzanım oldu. Şimdi ben buraya bir düğüm atıyorum. Arkadaşlar eğer bebek battaniyesi falan örecekseniz, çok hırpalanacağını düşünüyorsanız siz de iplerinizi bağlayın. Ben bağlamadım ama içinden geçirdim. Ama şimdi tedirgin oldum. Belki takipçilerim bağlamaz ve açılırsa ben şimdi mahcup olurum diye. Hemen şuradan göstereyim size. Zaten astarlı olacağı için herhangi bir ip kalabalığı görünmeyecek arkada. O yüzden rahat olun arkadaşlar. Astarını da makinesi olan bir arkadaşınızdan rica ederseniz çok kolay dikmesi. Öyle parça kumaş falan alıp dikebilirsiniz. Bu şekilde düğümleyebilirsiniz. İplerini saklayacağım ben daha sonra. Bu şekilde arkadaşlar motifimizin tamamı. Şimdi bu ortaya istediğimiz figürü yapabiliriz artık. Temel motif bu arkadaşlar. Twitter'daki kız arkadaşlarım sağ olsunlar. Çok desteklediler videomu. Beni cesaretlendirdiler. Buradan örgü ve dikiş topluluğuna çok çok teşekkür ediyorum. Umarım hepinizin işleri bahar dalları gibi açılır. Hepinizin ne istiyorsanız, ne bekliyorsanız arkadaşlar özel hayatınızda ya da böyle örgüyle ilgili işlerinizde Umarım çok çok daha fazlası karşınıza çıkar. Hep iyi insanlarla karşılaşmanız dileğiyle. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sevgilerimle arkadaşlar. Bugün Dünya Kadınlar Günü'nde çekiyorum bu videoyu. Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde zamanınızı ve emeğinizi böyle güzelliklere ayırıyorsanız bir tanesiniz, diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Var olun arkadaşlar.